Şimdi üçüncü soruyla devam edelim. Üçüncü soruda ne diyor bize? Evet, aşağıdaki işlemlerin hangisinin sonucu yanlıştır? Yanlış olan arıyorum. Bakıyorum hepsi de bölme işlemi. Şu iki nokta üst üste demek bölme demek biliyoruz ki. Eksi 16 bölü eksi 2 kaç yapar? Burada dikkat etmem gereken nokta işaret noktası ve çarpım tablosunu tabii ki iyi bilmem gerekiyor. Biliyorsunuz bölmenin tersi çarpmadır. O yüzden çarpım tablosunu iyi bilmem lazım. Şimdi şuraya ne yazacağım? İşaretleri yazacağım. Eğer artı bir sayıyı artı bir sayıya bölersem sonuç artı olur. Eğer ki artı eksi bir sayıyı eksi bir sayıyı eksi bir sayıya bölersem sonuç yine artı olur. Eğer ki artı bir sayıyı eksi bir sayıya bölersem veya eksi bir sayıyı artı bir sayıya bölersem sonuç ne olacaktır? Eksi olacaktır. Şimdi ben buradan nasıl bir şey çıkardım? Aynı işaretlileri böldüğüm zaman artıya artıya artı çıktı. Aynı işaretleri böldüğüm zaman eksi eksiye yine artı çıktı. Demek ki burada nasıl bir kodlama yapabilirim? Aynı işaretlileri böldüğümde sonuç her zaman artı çıkar. Burada bir bilgi hatırlatması yaptık ama farklı işaretlileri böldüğüm zaman gördüğün gibi sonuç ne olacak? Eksi olacak. Şimdi bu bilgilere dayanarak eksi 16'yı eksi 2'ye bölüyorum. Eksiyi eksiye böldüğüm zaman aynı işaretler olduğu için sonuç bir kere pozitif olacak. 16'yı 2'ye bölersem evet 8'dir. Yani artı 8, bu doğru. Peki 32'yi 4'e bölüyorum. Aslında şurada 32'nin önünde ne var? Artı var. Yani artıyı eksiye böldüğüm zaman ne oluyordu? Sonuç eksi çıkıyordu. O zaman sonucum eksi olacak. Peki 32'yi 4'e böldüğüm zaman çarpım tablosunda kaçla 4'ü çarparsam 32 yapar. 8 ile. Bu da doğru. 20'yi 4'e bölüyorum ama dikkat, önünde artı var. Artı 20'yi eksi 4'e bölüyorum. Bir kere artıyı eksiye farklı işaretleri böldüğüm için cevabım eksi olacak. 20'yi 4'e bölmek demek 20'nin içinde kaç tane 4 var? 5 tane 4 var dedik. Bu da eksi 5 oldu. Yani bu da doğru. Denizli'ye baktım. Eksi 40'ı eksi 5'e bölmüşüm. Eksiyi eksiye böldüğüm zaman sonuç ne çıkıyordu? Yukarıya baktım. Artı çıkıyordu. Artı olacak sonucum. 40'ın içinde 5 kaç tane var? 8 tane var. Cevabım artı 8 olacak ama o bana eksi 8 demiş. Yanlış olan şıkkımı ne yaptım? Buldum. Denizli olacak. Üçüncü soruya geldim. Dördüncü soruya pardon. Dördüncü soruda ne diyor? Gördüğün gibi yine bir çıkarma işlemi var. Şimdi böyle çıkarma toplama gördüğüm zaman önce şu parantezden kurtulmam gerektiğine karar veriyorum. Onu kurtarmaya başlıyorum.
Burada sayımı aynen yazdım. Parantez olmadığı için. Parantezde de olsa kurtarırken ilk baştaki sayıda çok bir değişiklik yapmıyoruz. Şimdi dikkat et. Şunu parantezden kurtaracağım ama önünde eksi var. Sayımın önünde de eksi var. Eksi ile eksi karşılaşırsa ne oluyordu? <coughs> Pardon. Artı oluyordu. O zaman artı 3 olarak kurtardım parantezden. Eksi 6'yı yine aynen yazdım. Şimdi burada toplama çıkarma işlemim var. <coughs> 24 ile 3'ü toplayayım. Her ikisinin de önünde artı var. Çünkü 27 yapar. Peki 27'den 6'yı çıkardığım zaman ise ne yapar? 21 yapar. Cevabım ne geldi? Ceyhan geldi. Gelelim. Şimdi bu bir soru tipi. Bu soruları nasıl yapacağız? Böyle denizin dibine iniyor, üstüne çıkıyor falan. Burada direkt sayı doğrusunu düşüneceğiz. Diyor ki bir dalgıç denizin 23 metre dibinde bulunmaktadır. Her dakikada 3 metre olmak üzere 5 dakika daha dalmaya devam ediyor. Deniz yüzeyi sıfır kabul edilirse dalgıcın son derinliğini ifade eden tam sayı kaçtır? Şimdi bana diyor ki bir derinlik var. Ben burada yine sayı doğrusundan gideceğim. Bir derinlik var. Ne kadar dibindeymiş şu an? 23 metre dibinde. Deniz yüzeyini de sıfır kabul et dedi bana. Deniz yüzeyi sıfır kabul edilecek. Tamam, deniz yüzeyini sıfır kabul ettim. Hatta şöyle işaretleyelim. 23 metre dibinde ise bu arkadaş eksilerdedir değil mi? Dibinde ise eksi taraftadır. O zaman şurada eksi 23'te olsun. Tamam mı? Daha sonra bu dalgıç her dakikada 3 metre olmak üzere 5 dakika daha dalmaya devam ediyor. Şimdi her dakikada 3 metre dalarsa kaç dakika dalacak? 5 metre. Bak şimdi şöyle düşün. Birinci dakikada 3 metre daldı. İkinci dakikada 3 metre daldı. Üçüncü dakikada 3, dördüncü dakikada 4, yine beşinci dakikada yine 3 metre daldı. Her dakikada 3 metre dalınca toplamda ne kadar daha dalmış olacak? 15 metre daha dalmış olacak. Ha direkt 3 kere 5 15'ten de bulursun bunu. O zaman eksi 23'tü bu arkadaşın bulunduğu yer. Şimdi şu sayı doğrusunun şu kısmını silerken hepsini sildi. Bir daha çizelim. Daha büyük bir sayı doğrusu çizelim. Evet, eksi 23'teydi. Ne kadar daha derine gitti? 15 daha derine gitti. Şimdi eksi 23'ün üzerine 15 eklersem ne yapar? 23, 15 daha 38 yapar. Demek ki eksi 38'e kadar dalmaya devam etmiş. Çünkü 15 metre daha dalmış. Bu aradaki fark, yani şuradaki farkım 15 metre. Tamam mı? Şuradaki farkım 15 metre. Onu şuradan buldum zaten. Diyorum ki bu arkadaş eksi 38. metrede şu an bulunuyordur. Çünkü son derinliğini soruyor bana. Son derinliği eksi 38'dir.